Bir şey olmaz, korkma. Ben köy çocuğuyum, bir şey olmaz bana.
Açayım.
İki tane birleştireceğim ben. Şimdi sana ya.
Ben biliyordum da haber olacağını hiç düşünmemiştim.
Biz onu kasabada konuştuk da.
Ben vereyim mi?
Ya bunu açamıyorum ki. Benim kendi okulum getiriyor.
Sen zaten bu sofrada olmuyordu. Ben bu sofrayı değiştirdim. Bu sofra da güzel oluyor. Bunda kaydırıyor sofrayı.
O alçak diye yapamadı.
Tamam ver Oğuz şey.
Anne, alçak o sofra diye yapamadı.
Ha.
Ha, alçak diye yapamam.
Alçak mı diyeyim?
Onu ver.
Bir de onun hamuru unsuz, o yüzden açamıyorum. Sen kendine de versene abla, sen sıkıntı yok.
Yok ben şey için diyorum ben. Hani bunda kaydırıyor da o için.
Sonuçta olmadan
Alın istiyorsan. Şeyi uzatsana.
Ne?
Dur hadi bir tane ver.
Alacak mı?
Alacağım alacağım. Siz ikiniz mi açıyorsunuz?
Sen maşallah. Oo.
Gün başı
Aa, ben bir görmüşsün ha.
Tabii canım, belki de akrabayız.
Yani.
Ben Bakaçlardan Bakaç sülalesinden.
Allah Allah.
Babam bilir pek, annem bilmez de babam bilir o sülalemi.
Ali, Ali bilir de.
Kursiyerlerin yanına gittik. Kadınlar dedi ki yufka açıyor dedi. Bizim dedi şeyler kursiyerler dedi. Nerede? Ah, Akçakoca'da dediler, tamam mı? Yufka dedim yakın bir yer nerede? Ayrılık herhalde.
Annem de pek yakın değil ya. Ta dibinde neredeyse.
Yok canım, hemen bizim dibimiz Ayrılık ki. Sen biliyor musun galiba?
Biliyorum. Kemer şey, Kaymakçıköy yolu üzerinde.
Ayrılık eskiden. Evet. Uzak değil ki.
Biliyorum abla.
Hemen kaç Evet.
Kevser Duranoğlu. altmış beş.
altmış beş yaşındasın.
Evet.
Ee, bugün hava da güzel Düzce'de.
Hava da çok güzel. Evet.
Ee, ne yapıyorsun?
Ne için hava güzel diye şey yaptık yani. Ramazan yufkası yapan dedik. Yani.
Ee, Ramazan için hazırlık başlıyor yapıyorsunuz.
Evet, hazırlık. Evet, evet, aynen öyle.
Ee, neler yapıyorsunuz? Ramazan'a nasıl hazırlıklar yaparsınız?
Ramazan'a nasıl hazırlıklar yaparız? Anca böyle gur şeyler, simit, yuka, yani öyle şeyleri hazır, hazırlıyoruz.
Hı hı.
Yani makarna, mantı, eğer biliyorsanız onları yapıyoruz.
Hı hı. Artık Ramazan geliyor.
Evet.
Bunlar e, iftarda ve sahur için mi?
Evet, hem iftarda hem sahur için. Pilavla yemek için. <laughs> Ramazan şeyde.
Peki yufka hazırlamak zor mudur? Herkes yapabilir mi?
Yok, herkes yapabilir. Yapabilir.
Nasıl yapıyorsun yufkayı?
Suyla, tuzla, bu şimdi şu anda yumurta sütle yoğruldu. Bu hamur normal yufkayı da tuzla, suyla yapıyoruz.
Hı hı. Bu Ramazan için özel mi?
Bu, bu özel, bu Ramazan için özel. Yavaş alıştım yani.
Bak hamurum da yapıştı işte. Ramazan gelmedi de Ramazan gelmeden yapalım dedik işte.
Ay biz kursiyerlerin yanına gittik. Kadınlar dedi ki yufka açıyor dedi. Bizim dedi şeyler kursiyerler dedi. Nerede? Ah, Akçakoca'da dediler, tamam mı? Yufka dedim, yakın bir yer vardı. Anladık orayı.
Annem da çok yakın değil ya. Ta Silivri'de neredeyse.